Gözünün yağını sikeyim senin gel amına koyduğum. Gel hele buraya göt. <laughs> Zilahı var lan. Lan sen kendini gerpeten amcıklı ham diye mi zannettin amına koyduğumu. zilan var da ne olacak? Beni mi vuracaksın? Haftan yaşlılara yar. Bizim haneye uğramaz. Anam Oldu Gördün mü? Yılan gibi kafası var orospu çocuğun. Çocuğun diline düştük. Hadi amca. İçeride biraz... Masın, Ne yapıyorsunuz siz burada? burada Aa. Ananı arıyorum. Aa, niye? Ee, ee, çünkü sen bir orospu çocuğusun. Kaç kere söyleyeceğiz? <laughs> Abi benim ne işim var burada? Şş, sessiz ol. Yumakta oynamaya geldim. Bir anda elime süpürge tutturdunuz. Akın! kıymetini bilmek, bilmek ne demek? Sikeceksin. Yakaladığın yerde, ağaç altında, beton üstünde, damda, çayırda. Aman abi. Kolay mıymış? Peki ya biz? Siz zaten bir ton iş... Gelme, gelme, gelme üstüme gelme. Zalim dünya gelme. gelme dedik hamına koyayım. Öh, öh, dünyamı yıktın oros bu çocuğu. Hocam. Söyle yap. Ben sizin dişinize giremeyeceğim. Bana izin ver. Kardeşime motor çarpmış. Ayy. Çok kötü durumda ailemiz. İyi değiliz gitmem lazım. Ay git git aile her şeyden önemli. Hadi git yavrum benim. Hocam müsaadenizle. Ne oldu? Gel lan buraya. <laughs> Çoba kupaya. <laughs> lan oğlum. Bak. Hı -hı. Senin halana geçen hafta tır, enişteni de alıkup tır çarpmadı mı? Evet. Olabilir. Oldu bunlar. Lan senin ailen araçlarla alıp veremediğin ne? <laughs> Neden senin ailen yani? <laughs> bak. Söyle bakayım. Senin küçük kardeşine ne motor çaktı? Deniz motoru. <laughs> lan deniz motoru nasıl çarptı? Yüzerken yüzüyormuş. Nereye? Ankara'ya. Teyze Faruk'la oynayabilir miyiz? Olur. Aa yere gidecek. <laughs> hadi çok eğlenceli koğula beni hadi. <laughs> <laughs> Oyuncak mıyım lan ben tezi ben çocuk. Benimki çok zararsız bir çocuk. Şu senin oğlun değil mi? <laughs> Aya benzer. Abi bak yeni kamera aldım. Nasıl? Kamera değilmiş la bu. Elveda dünya. siktirip gidiyorum. Tamam kanki, akşam maç var onun. <laughs> akşam maç vardı. Nereye gittin ya? Ey bıçaklarla oynayalım mı? Neden olmasın? Ama işte ben oynamayı bilmiyorum. Hanımefendi oğlunuza sahip çıkın. Ödev yapıyoruz. Vay ben öleydim leydi. Ta... Ah. Tarsına günü. Tarsına günü. Tersine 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 günü. Jimmy köpeğini temizle hemen. Hı, hemen anne. Lan kirlenmiş yıka demek istemiştim. Teyze, Faruk'la oynayabilir miyiz? Olur. Pıst, aa, yere gidelim.